Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ordu yöresine ait fasulye kızartması yapacağız. Ben bu tarifi çok sevdiğim bir arkadaşımdan öğrendim. Hemen sizlere nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Öncelikle fasulyelerimi iyice yıkadım, suyunu süzdürdüm. Daha sonra uygun bir kaba koydum ve üzerine mısır unu serpiyorum. Bu mısır unu çiğ mısır unu değil. Bu mısırı koçanıyla birlikte fırında kavuruyorlarmış. Daha sonra değirmende öğüttürüyorlarmış. Yani arkadaşım bu şekilde daha lezzetli olduğunu ifade etti. Sağ olsun bana da unundan verdi. Ben de şimdi sizler için fasulye kızartmasının nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Fasulyelerimiz hazır. Şimdi kızartma işlemine geçebiliriz. Öncelikle kızartma tavama biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Zeytinyağının kızmasını bekleyeceğim. Zeytinyağımız kızdı. Şimdi fasulyelerimizi tavamıza yerleştirebiliriz. Hemen şöyle hızlı hızlı bütün fasulyelerimizi tavamıza yerleştirelim. İnanın çok beğeneceğiniz bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Aliyem bunu bana kendi elleriyle yaptı. Büyük bir tavayla da kızarttı. Hepsini yedik, bitirdik. Gerçekten çok lezzetliydi. Benim çok fazla bilmediğim, vakıf olmadığım bir tattı. Ama çok sevdik. Biraz da üzerine şöyle serpiştireceğim. Çünkü gerçekten muhteşem bir lezzet veriyor bu mısır unu. Biz bayıldık. Ocağımızın altını kısalım. Kısık ateşte alt kısmının pembeleşmesini sağlayalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açmayı unutmayalım. Fasulyelerimizin üzerine şöyle biraz bastıralım. Ara ara şöyle tavamızdaki fasulyeleri oynatalım ki her taraf aynı pembelikte kızarsın. Bu tarifi isterseniz kahvaltılarda kullanın, isterseniz yemeklerinizin yanında salata garnitür olarak, gerçekten meze olarak harika bir lezzet. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum.
Ben şöyle altına bakacağım. Kızarmış mı diye. Biraz daha olursa daha iyi olacak. Bu arada yakmadan kızartmaya dikkat edin. Artık bu kızartma benim favori yemeklerimden veya salatalarımdan, ne deniyor çok fazla da bilmiyorum. Ama ifade ettiğim gibi lezzeti muhteşem. Hemen şöyle bir çevirip alt kısmına bakmak istiyorum. Bakın muhteşem kızarmışlar. Şöyle biraz daha zeytinyağı gezdiriyorum alt kısmının da kızarması için. Ocağımın altını açıyorum. Fasulye kızartmamız servise hazır. Ben hemen ocağımın altını kapatıyorum ve servis tabağıma ters çeviriyorum. Bakın muhteşem görünüyor. Harika bir lezzet. Fasulye kızartmamız servise hazır. Gördüğünüz gibi enfes görünüyor. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.